Aa, ne oldu? Ne oldu Hafsa? Sen bu Niloya'yı yıkamak mı istiyorsun? Bak, bu pille çalışan bir Niloya. Bunu yıkayamayız. Bunu yıkarsak bozulur. Ama bozulursa üzülmez misin? Hafsa, bozulursa üzülmez misin? Ama çok yazık. Bence çok üzülürsün. Niloya bozulursa üzülürsün. Bir daha şarkı da çalmaz. Ya. Niloya bir daha şarkı da çalmaz. Sen de üzülürsün. Üzülür müsün? Aa, bence üzülmelisin. Ama bu yıkanan bir Niloya değil ki. Biz daha önce Niloyalarımızı da yıkamıştık. Ama bunu yıkayamayız. Ama olmaz ki. Gel onu çimlerde temizleyelim.